Ben Profesör Doktor Başak Kandi, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere sıcak kolajenden bahsedeceğim. 25 yaşından itibaren her geçen yıl biraz biraz kolajen kaybımız başlıyor. Dolayısıyla da yaşlanma sürecimiz başlıyor. Cildimizin ara tabakası, yani kolajenin bulunduğu tabaka kendi kendine yenilenen bir tabaka değil. En üst tabaka yenilenebilen bir tabaka ama ara tabaka, kolajenin olduğu tabaka kendini yenileyemiyor. O yüzden de yaşlanıyoruz. Kaybettiğimiz kolajeni yerine koymamız gerekiyor. Sıcak kolajen burada devreye giriyor. Bunu küçük bir iğne ucuyla, kremlerle veya başka türlü dışarıdan uygulamalarla yapamayacağımız tabakaya iğne ile kendimiz veriyoruz. Dermise, kolajenin kaybolduğu tabakaya sıcak kolajeni yerleştiriyoruz. Aynı zamanda da orada kolajen üretimini sağlayan fibroblast dediğimiz hücreleri uyarıyor. Böylece hem kaybettiğimiz yıllar içerisinde eksilen kolajeni yerine koymuş oluyoruz. Hem de fibroblastları uyardığımız için bize yeni kolajen yapması için küçük bir müdahalede bulunmuş oluyoruz. Kısa vadeli kaybettiğimiz kolajen yerine koyuldu. Uzun vadeli ise yeni yeni kolajenlerin üretimini sağlamış oluyoruz. Kolajen kendi vücut yapımıza çok yakın bir kolajen. O yüzden çok belirgin bir yan etki beklemiyoruz. Öncesinde minik bir test yapıyoruz ama hastaların neredeyse tamamına yakın bir kısmında hiçbir reaksiyonla karşılaşmıyoruz. O yüzden uygulaması çok basit, güvenli, kaybettiğimiz şeyi yerine koymak gibi bir mantığı var. Bu uygulamayı kendi doktorunuzdan talep edebilirsiniz, isteyebilirsiniz. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.